Ди нарт тхьэмадэр Насрэн Жьакӏэщ. Насрэн Жьакӏэр ди дыщэ жьакӏэщ. И жьакӏэр уэсщи бынджэгум носыр. Шым ар нэшэсым шы сокум хэлъкъэ. Насрэн жьакӏэм и щӏакӏуэ хужьым.
Mitolojiler bize sadece tanrıların ve kahramanların hikayelerini anlatmaz. Aslında insanlığın ortak ruhunun, korkularının ve en önemlisi otoriteye karşı çıkma cesaretinin kadim yansımalarıdır. Bugün sizlere Kafkasya'nın zirvelerinden yankılanan, ciğerleri bir kartal tarafından parçalanan ama ruhu asla esir alınamamış bir devrimcinin, Nesren Jake'nin hikayesini anlatacağım.
Лӏыпшэр къыхуашэм зэрегъэпщылӏэ. Тӏасхъэ къыхуахьыр, тӏасхъэ къыхуахьыр. Насрэныжьым дзэджакӏуэ нещӏыр. Псыжьыщхьэ нэскӏэ ди нартыжьыбэр.
Kendisi Nart destanlarının belki de en trajik ve en güçlü karakteri. Nartların tamadesi, yani en saygın, en bilge aksakalı. Hem barışın hem savaşın lideri. Sadece Nartların değil, tanrıların bile saygı duyduğu bir isim.
Индылыжь ӏуфэм нызэдыдохьэ. Ахэм дзэгъуэлъыр абы ныщащӏыр. Шыбар щагъэщыр, шэтэр щаухуэр. Ди нарт тхьэмадэу Насрэн Жьакӏэ. Зыгуэркӏэ нартхэр дынолъэӏунущ. Зи адэр ахъшэу Ашэмэз щӏалэм.
Peki nasıl olur da böylesine saygın bir lider bir dağa zincirlenir ve korkunç bir işkenceye mahkum edilir? Cevap belki onun kötülere ve devlere olan meydan okuyuşunda yatıyor. Destanlara baktığımızda Nesren Jake'nin isyanını iki şekilde görüyoruz. Bir anlatıda tanrıların mekanı olan Oşhamafe Dağı'na bugünkü adıyla Elbruz'a çıkmak istiyor. Bu bir nevi gökyüzüne kötücül otoriteye bir başkaldırı. Bir başka anlatıdaysa insanların ateşini elinden alan, onları karanlık ve soğukta bırakan acımasız dev Paco ile kavgaya tutuşur. İnsanlık için güçlü kötülere kafa tutan bir kahraman yani. Ve cezası korkunç oluyor maalesef ki tanrılar onu Oşhamafe Dağı'nın buzul zirvelerine zincirlerler. Daha da acımasızı Paco, azgın bir kartalı onun başına musallat eder.
Bu kartal her gün durmaksızın Nesrenjake'nin ciğerini didikler. Ama destansı bir mucize gerçekleşir. Gece olduğunda güneş batıp da kartal gittiğinde yaraları kapanır. Ama gel gör ki ertesi gün ve ertesi gün işkence yeniden başlar. Bu sonsuz bir döngüye dönüşür. Bu işkencenin yankıları doğanın ta kendisinde hissedilir. Nesrenjake'nin zincirleri oynattığı her an gök gürültüsü olur, şimşekler çakar. Onun acı dolu iniltileri yerin altına inletir, dağlardaki buzulları eritir ve seller olup aşağı akar. Yani onun acısı tüm doğaya yayılır. Bir kahramanın ızdırabı evrenin bir parçası haline gelir. Peki bu karanlık hiç bitmeyecek mi? Elbette bitecek. Tüm büyük destanlarda olduğu gibi bir kurtarıcı çıkar sahneye. Acaba kimdir bu kahraman? Tabii ki Peteres. O Nesrenjake'yi bu ebedi zindandan kurtaracak, kartalı öldürecek ve onurlu mücadelesini taçlandıracaktır.
Ери ар щӏэгъуащӏэу хамэщ и къуэкӏэ Батэрэз. Ери Батэрэзыр щӏалэ закъуэу зыгуузт. Ери Батэрэзыр гуи зыщэуи зэкӏуэцӏылъ.
Şimdi buraya kadar anlattıklarım size birini hatırlattı mı? Evet, hepimizin aklına Yunan mitolojisinden Prometheus geldi değil mi? Ama işin aslı şu. Nesrenjake sadece Prometheus değildir. O Abhazların Abriskili, Gürcülerin Amiran'ı, Ermenilerin Sidar'ıdır. Bu, Kafkasya ve Anadolu coğrafyasına özgü çok eski ve köklü bir mitolojik arketiptir. Hatta bazı bilim insanlarına göre bu hikaye Yunanistan'a Kafkasya'dan gitmiş, Prometheus mitinin özünü oluşturmuştur. Peki bu iddianın dayanakları neler? İlk olarak zincire vurulma motifi Kafkas destanlarında çok yaygın. Kötülük yapan devler, kahramanlıklar ya da topluma zarar veren canlılar hep bir yere çivilenerek cezalandırılmış.
Yunan mitolojisindeki Tantalos'un hikayesi bile Frigler üzerinden Kafkasya ile bağlantılandırılır. İkinci ve belki de en çarpıcı kanıt isimlerin etimolojik benzerliği. Yunanca Prometheus önceden gören, bilen anlamına geliyor. Peki ya Adigece'de? Prımıtha yani ilk tanrı ya da Peremetha yani öncekilerin tanrısı. İki ismin anlamı ve söylenişi arasındaki benzerlik inanılmaz, değil mi? Daha da ötesi, Abhazca'da uçan ateş anlamına gelen Prımıtsa sözcüğü var. Tanrılardan çalınan ateşi insanlara uçurarak getiren bir kahraman için bundan daha mükemmel bir isim olabilir mi? Demek ki bu hikaye sadece bir mit değil, aynı zamanda bir kültür alışverişinin, kadim bir bağın kanıtı. Antik çağda Karadeniz kıyılarında kurulan Yunan kolonileri Kafkasya'nın bu zengin kültürünü alıp kendi dillerine uyarladılar ve yazıya geçirdiler. Böylece Nesren Jake'nin hikayesi Prometheus olarak tüm dünyaya yayıldı. Peki neden ateş? Çünkü uygarlık ateşle başladı ve Kafkas halkları için ateş çok kutsaldı. Öyle ki Çerkezce'de Mefefu Apşi yani ateşin yansın en değerli selamlaşma sözüydü. Yeni evlenen bir gelin için ocağın sönmeden huzur içinde yaşa diye dua edilirdi. Ateş yaşamın, ailenin, topluluğun temeliydi. İşte Nesren Jake bu kutsal yaşam kaynağını insanlar için feda etti. Sonuç olarak Nesren Jake sadece zincirlenmiş bir kahraman değildir. O bilgeliğin, liderliğin ve en önemlisi insanlık uğruna en ağır bedeli dahi göze alabilme cesaretinin bir sembolüdür. Onun hikayesi Kafkasya'nın kadim dağlarından yükselerek kültürlerin nasıl iç içe geçtiğini, evrensel değerlerin sınır tanımadığını bize hatırlatır. İster Nesren Jake deyin, ister Prometheus. Bu kahramanlar bize şunu fısıldar. İnsanlığın ışığı birileri onu söndürmeye çalışsa bile, onu taşımak uğruna ciğeri parçalansa bile asla tamamen sönmeyecektir.
Ди нарт тхьэмадэр Насрэн жьакӏэщ. Насрэн жьакӏэр ди дыщэ жьакӏэщ. И жьакӏэр уэсщи бынджэгум носыр. Шым ар нэшэсым шы сокум хэлъкъэ. Насрэн жьакӏэм и щӏакӏуэ хужьым.
Programımız burada sona erdi. Bir sonraki bölümde başka bir konu ya da başka bir mitolojik karakterle buluşmak üzere. Hoşça kalınız.
Насрэныжьым благъуэр.
Нэсрэныжьыр зэӏуродзэсыкӏыр. Хы тхъурымбэ лулэр зыӏурегъэкӏыкӏыр. Лӏыпшэр къыхуашэм зэрегъэпщылӏэ. Тӏасхъэ къыхуахьыр, тӏасхъэ къыхуахьыр. Нэсрэныжьым бзэджакӏуэ.